Şimdi hemen Hatay'a dönelim. Arkadaşımız Zeynep Timurlenk Pozut bölgedeki son durumu aktarmak üzere notlarıyla bizi bekliyor. Sözü hemen ona bırakalım.
Deniz Türe, Arif Soner Kalkan'la birlikte Hatay Meydan Mahallesi Kurtuluş Caddesi'ndeyiz. Şimdi burada yıkıntının şiddetini, depremin şiddetini aslında sizlere çok net aktarabileceğiz ama önce arkamdaki eczane binasını göstermek istiyorum. Şimdi bu eczane dün akşam yaşanan 6,4'lük sarsıntıda bu hale geldi ve az önce de hala içinden sesler geldiğini, çatırdama sesleri geldiğini duyduk. Aslında Hatay'ın genelindeki ayakta kalan binaların ama ağır hasarlı binaların yaşadığı durumda aynen bu şekilde. Hepsinden hala her artçı sarsıntıda çatırdamalar geliyor. Az önce bu eczaneden geldiği gibi. Şimdi Kurtuluş Caddesi'ndeyiz dedik. Şöyle bir yürüyerek sizlere Kurtuluş Caddesi'ni göstereceğiz Arif Soner Kalkan'ın görüntüleriyle. Burası normalde ev ve dükkan ağırlıklı bir caddeydi. Ve bu noktada da gerçekten eski tarihi eserler de bulunuyordu. Tarihi eser niteliğinde sayılacak evler, hanlar da bulunuyordu. İşte bunlar da ciddi anlamda yıkıma uğradı. Hem ilk depremlerde hem de dün yaşanan 6,4'lük ve ardından gelen 5,8'lik sarsıntıda. Arif Soner Kalkan sizlere görüntüleri şu anda aktarıyor. Depremin merkez üssü Defne. Burası Hatay'dayız, Antakya'dayız, Defne ilçesindeyiz, Meydan Mahallesi'ndeyiz. Kurtuluş Caddesi. Bu caddenin sonunda aslında görüntüleri sık sık ekranlara yansımıştı. Habibi Neccar Camii, yıkıma uğrayan tarihi cami de bu caddenin sonunda zaten. O da ciddi anlamda yıkıma uğramıştı. Buradaki diğer tarihi eser niteliği taşıyan aslında evler, dükkanlar, hanlar gibi. Şimdi tabii dün ciddi bir şok yaşattı buradaki sakinlere, yani Hatay sakinlerine bu deprem. Çünkü bunun bir artçı olmadığı açıklandı. Bunun ayrı bir deprem olduğu açıklandı. AFAD açıkladı saat 20.04'te merkez üssü az önce söylediğim gibi Hatay'ın Defne ilçesinde 6,4 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Büyüklüğü buydu depremin ama şiddeti hiç de büyüklüğü kadar değildi. Kat be kat fazlasıydı. Çünkü ayakta kalan ama ağır hasarlı olan binalar vardı. İşte bunların çoğu yıkıldı. Bu cadde üzerinde de gördüğünüz binaların çoğu aslında dünkü depremde yıkıldı. Bir kısmı da ilk depremlerde yıkılmıştı. Ve ardından en büyüğü 5,8 büyüklüğünde olan 32 artçı sarsıntı gerçekleşti. Hatta şu anda da hala ara ara artçılar olmaya devam ediyor. O yüzden bu sayının artmış olabileceğini de izleyicilerimize aktaralım. Şimdi kentteki bazı hasarlı binalar yıkıldı dedik ve bunların sonucunda da 6 kişi hayatını kaybetti. Çünkü enkaz bölgesine, yani ağır hasarlı binalarına tüm uyarılara rağmen girmeye çalışan kişiler vardı. Maalesef bunlar içeri girmişlerdi ve enkaz altında kalanlar oldu. Hayatını kaybedenler oldu. Bunun dışında 18'i ağır, 294 kişi de yaralandı ama bu depremlerin diyeyim daha doğrusu Hatay'da en sert vurduğu iki nokta vardı. Defne, yani bulunduğumuz merkez üssü ve Samandağ ilçeleri. Bu çevrelerdeki köyler de çok ciddi hasar aldılar bu depremlerde.
Dün akşam yaşanan deprem tekrar halkı sokağa döktü aslında ve tekrar aslında herkes şehirde elektrikler kesildi. Önlem amaçlı tabii ki deprem sonrası bir yangın olması ihtimaline karşı şehir adeta hayalet bir şehre dönüştü. Ve herkes el fenerleriyle yaktıkları ateşlerle sokakları aydınlatmaya çalıştı. Şu anda bulunduğumuz noktada görüyorsunuz. Bakın hemen sol tarafta Arif Soner KALKAN sizlere gösterecek bir bina var. Arkaya doğru yan yatmış durumda. Şimdi bu bina en ufak bir sarsıntıda bulunduğumuz caddeye, yani bu Kurtuluş Caddesi'ne bize doğru da gelebilir. Arkaya doğru da çökebilir. Yine onun karşısında pek çok bina var. Sağ tarafımızda o binalar caddeye çökebilir. Aslında burada olduğu gibi Hatay'ın genelinde de aynı durum söz konusu. Özellikle Defne bölgesinde aynı durum söz konusu. Çünkü binaların çoğu ayakta kalanların ağır hasarlı ve caddelere doğru eğilmiş durumdalar. İvmeleri caddelere doğru gelmiş durumda. Özellikle dün akşam saatlerinde biz deprem bölgesinde, yani o enkaz bölgesinde çekim yapmaya çalışırken giremediğimiz sokaklar oldu. Çünkü bütün binalar resmen çaprazlanacak şekilde birbirlerine doğru yatmışlardı ve en ufak sarsıntıda o caddenin üzerine, o sokağın üzerine yıkılabilecek durumdaydı. Yani şu anda aslında bulunduğunuz yerde eğik bir binanın önünden geçmek her an üzerinize bir artçı sarsıntıyla bir enkaz yıkılması riskini göze almak gibi bir şey. Bunu da aktarmış olalım. Bu yüzden hatta yetkililerin de ciddi uyarıları var. Özellikle bu ağır hasarlı binaların yakınlarına yaklaşmayın, açıklık alanlarda durun, çadır kentlere gidin, binalarınıza girmeye çalışmayın defaatle uyarıyorlar. İşte bu yüzden çok önemli. Bunun örneğini de dün akşam acı bir örneğini gördük. 4 kişi bir binaya girdi eşyalarını almak üzere evinden. O esnada 6,4'lük ve 5,8'lik depremlere yakalandı. Enkaz altında kaldılar. Biri sağ kurtuldu ama üçü maalesef yaşamını yitirdi o enkazın altında. Şimdi Kurtuluş Caddesi'nde yürümeye devam ediyoruz. Burası dediğim gibi en eski caddelerden biri aslında Hatay Antakya'daki. Ve burada çok sayıda tabii dükkan vardı, ev vardı, tarihi bina vardı, camiler vardı. Hatta hemen solumuzda bir cami görüyoruz. Arif Soner KALKAN göstersin. Şeyh Muhammed Camii. Görüyorsunuz artık ondan geriye kalan çok ufak bir kısım. Ve görüyorsunuz hem ilk depremlerde hem de dünkü depremde ciddi hasar aldı işte bu cami. Onun gibi pek çok tarihi eser. 3 cami daha ben bu caddede sadece görebildiğim cami var. Hasar alan. Yine eski evler var. Çok eski evler var. Bakın hemen sağ tarafta bir araba var. Enkazın arasında kalmış. Bu şekilde çok fazla manzara görüyoruz. Bunlar tabii büyük ihtimal dükkanların, evlerinin önüne park edilip bırakılmış arabalardı. Ve hepsi enkaz altında kaldılar. Tabii uyarılar yapılmaya devam ediliyor işte bu yüzden. Çünkü hala artçı sarsıntılar devam ediyor bir yandan.
Sokakta çok fazla insan görmüyoruz artık, bu uyarıları dikkate alanlar. Tabii bölgeleri ufak ufak terk edip açık alanlara, yani bu dar sokakları terk edip açık alanlara geçmeye başladılar. Geriye askerler, polisler, inceleme yapan ekipler kaldı. Askerler ve polisler de işte bu tehlikeli noktalarda özellikle nöbet tutuyorlar. Canlarını ortaya koyarak hatta nöbet tutuyorlar ve insanların bu tehlikeli binalara girmesini engelliyorlar ki daha fazla can kaybı yaşanmasın diye. Onlar da bölgede görevdeler çok sayıda. Şu anda sahada gördüğümüz ekipler genellikle o yüzden onlar, dediğimiz gibi insanlar daha çok bu riskli bölgelerdense açık alanlara doğru çekilmeye başladı. Özellikle dün akşamki depremden sonra, dün akşam tekrar bir kez daha hatırlattı deprem neler yaşatabileceğini, ne kadar sert olabileceğini. Hepimiz burada şahit olduk. Şimdi devam ediyoruz. Bu cadde boylu boyunca devam ediyor gördüğünüz gibi. İlerlemeye devam ediyoruz Arif Soner Kalkan'la birlikte. En eski caddelerden biri. Ayakta kalan bina sayısı çok az. Yani görebildiğimiz kadarıyla şu an 1, 2, 3, 4, 5 tane bina sayıyorum ama hani bunlar zaten sağlam şekilde ayakta duran binalar değil hiçbir şekilde. En ufak artçı sarsıntıda veya dünkü gibi yaşanabilecek bir depremde, 6'nın üzerinde, 6,5'un üzerinde bir depremde yıkılabilecek, hasar yaratabilecek binalar ki hala sağdan soldan çatır çutur sesler geliyor. Enkazlardan sık sık bir şeyler düşüyor. Bakın bir ev şu an, Arif Soner KALKAN biraz geriye gel, biraz geriye gel. Bize doğru eğilmiş durumda çünkü bina ve hala çatırtılar duyuyoruz. Bakın işte bahsettiğim şey tam olarak bu. Şu an bir sokağın, dar bir caddenin daha doğrusu Kurtuluş Caddesi'nin ortasındayım. Solumdaki bina bana doğru, bize doğru, caddeye doğru eğilmiş durumda ve buradan gün içinde tabii arabalar geçiyor, çok sayıda insan geçiyor. Normalde burası tabii araç trafiğine kapalı bir cadde ama bu deprem durumunda tabii şu an olağanüstü bir durum var. Araçların geçmesi işte gerekebiliyor. Bu noktada da risk teşkil ediyor. İşte özellikle solumda gördüğünüz gibi olan binalar, çünkü bunlar her an yıkılma riskine sahip binalar. İşte bu yüzden de yetkililer bu tarz binalara özellikle çok fazla yaklaşılmaması gerektiği uyarısında bulunuyorlar. Bir yandan iş makineleri sürekli bölgede görüyoruz. Arama kurtarma çalışmaları biten binalarda artık enkaz kaldırma çalışmalarına başlıyor bu iş makineleri. Ve işte bu riskli binalarında tabii yıkımı yavaş yavaş tüm bu vinçlerle yapılacak, daha fazla risk oluşturmaması için. İlerleyişimizi sürdürüyoruz. Cadde daha devam ediyor boylu boyunca. Bakın bir ev daha. Duvarları patlamış dışarıya doğru. Zaten artık tuğlalar görünüyor, sıvası görünüyor evin. Borusu yamulmuş, baca borusu görüyorsunuz, bacası.
Ve evlerin içinden saçılan eşyalar da tabii burada gözümüze çarpıyor. Şöyle yaklaşacak olursam koltuk minderleri görüyorum bakın karşımda. Bir satranç oyunu görüyorum. Bakın bir satranç oyun kutusu. Belki de burada yaşayan bir çocuğun oyun kutusuydu ama geriye ne o çocuğun evi kaldı ne de oyunu kaldı. Devam edelim aktarmaya şimdi. İlerledikçe aslında yıkımın büyüklüğü daha çok göze çarpıyor. Bakın önde bulunduğumuz bina, az önce size yan cephesini gösterdik. Evin içi tamamen görünüyor. Yani o derece şu anda ön kısmı binanın açılmış durumda. Ben şu an balkon kısmını görüyorum. Balkonun duvarı çökmüş ve içerisi net bir şekilde görülebiliyor. Bina tabii zemine doğru ciddi şekilde çökmüş. Aşağıya resmen bir kat preslenmiş olarak görünüyor. Bu binada da yıkımın şiddeti çok net bir şekilde göze çarpıyor. Dediğimiz gibi bölgeden arada sırada arabaların geçmesi gerekebiliyor. İşte bakın tam sağımızdaki bina. İşte bu tarz binalar buradaki trafik açısından büyük tehlike oluşturuyor. Bu yüzden hatta bu yolun çevresindeki dar sokaklar trafiğe kapatıldı. Bu caddenin çevresindeki, yanındaki, yöresindeki dar sokaklar da aynı durumda ve bu yüzden trafiğe kapatıldı o sokaklar. Burası da normalde araç trafiğine kapalı bir cadde ama dediğimiz gibi olağanüstü bir durum olduğu için şu anda bir yandan devam ediyor araçlar geçmeye ama tekrarlayalım. Özellikle size gösterdiğimiz gibi eğik duran binaların çevresinde durmamaya özen göstersin vatandaşlarımız. Çünkü en ufak bir sarsıntıda maalesef geri dönüşü olmayabilir diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Arkadaşımız Zeynep Timurlenk Pozut Hatay'dan aktardı. Teşekkür ediyoruz kendisine, kolaylıklar diliyoruz.